Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Özlem, hemşireyim.
Ben Merve Nur, gastronomi mezunuyum.
Ben Ümran, gastronomi bölümü mezunuyum.
Bugün size hijyen ve sanitasyon hakkında bilgi vereceğiz. Öncelikle hijyen neydi? Bireyin ve toplumun dikkat etmesi gereken temizlik kurallarıydı. Sanitasyon ise mikropların yayılmasını engellemek için uygulanan çevresel durumlardı. Örnek vermek gerekirse temiz su teminatı ve atık yönetimi diyebiliriz.
Çalıştığım ortamlarda en çok dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi de çapraz bulaşmasıydı. Çünkü çapraz bulaşma sonucunda kırmızı etin balık tatlısına doğranmaması gibi durumlarda ne gibi sonuçlar çıkarabileceğini görmüştük, öngörmüştük. Bunlardan bir tanesi de Ümran arkadaşım söyleyecek onu da.
Tavuklarda oluşan salmonella hastalığı. Genellikle insanlarda ölümcül bir hastalıklara sebep olabiliyor bu hastalık.
Tahtalar hangi renk olması gerekiyor?
Mavi tahta balık tahtası, tavuk tahtası sarı olmalı. Yeşilliklerimiz için de yeşil tahta olmalı. Kırmızı etler için kırmızı tahta.
Ya bu gibi durumlarda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü ilerleyen zamanlarda insanlara çok farklı, çok zor, yani çok güçlüklü bir hastalıklar olabiliyor. Bunlar da mesela neler olabilir?
Gıda zehirlenmeleri başta geliyor. Bu da ciddi sağlık sorunlarına sebep olabilir. Bunun için dikkat etmemiz gerekiyor. Sonuçta işimiz ama bunun bir de vicdani durumu vardır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler.